Oğlum sıralamadaki oyunculara yirmi beşteydi. bir vs üç attım lan onlara.
Üf ne bu eleman.
F F.
Git şu ilerideki meklerini boya çabuk.
Oğlum bizim Oğaz nerede? üç tane benzin bastım Oğaz'a.
Yok kanka ezmiyor bu. Yeşil yapayım mı onu? <laughs>
Boya şunu çabuk.
Yeşil yap yeşil. Oy ananı satayım.
Oğlum düşünsene üç tane araba seni böyle rushlıyor.
Yeşil yeter.
Ne yapabilirsin ki?
Oğlum burada yeşil çok güzel ha. Bence yeşil güzel yani.
Altıma sıçarım.
Tamam gelin.
Ya girip şimdi dört kişiye dalalım. Vurun ikisini üçünü. İkisini birini de ben alayım yeter yani. Ama bir vururuz yani. Bir. On onu satayım, o ne oğlum?
Oğlum Allah Allah. Gelin bir daha kalkalım istiyorsanız gel.
O önce kalktı o yüzden.
üçe kadar sayacağız tamam mı Sasuke?
Tamam. Üç.
Gel yanımıza. Bekle lan dur dur. üç iki bir diyeceğim.
Aa adam geldi bana.
Bekle.
Lan ne deli balık o.
bir iki geri dön geri dön.
<clears throat> Kaç kişiler kaç kişiler?
Bilmiyorum.
Geliyoruz geliyoruz.
Şoförlük kanka önemli olan Yiğit.
Sasuke ben ters döndüm kanka.
Attack the mark.
Direkt o taşta bak adam. Saldım sana Sasuke vurur vurur vurur. Vurur bir kişi bir şey.
Tek mi sadece? Ha, onun arkasındaysa o nane yedi.
Kaçtı hala.
Dur ben onu rahatsız edeceğim şimdi.
Ne önemi var?
Nerede şu an?
Vurdun vurdun onu.
Şimdi
Lan dur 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 oynuyorum oynuyorum oynuyorum.
Burada burada. Mike git lan.
Tamam spin.
Lan nasıl vurdum bitirmesin diye var ya.
bana taktı oru tövbe estağfurullah beni kovalıyor ya.
<clears throat>
Yumruklamaya gittim. Bunun direkt bunlar buraya çıkmış.
Sasuke gel.
Kanka iki kişi açıkta da buraya gelme. Direkt burada durma. Ha eve geldiler diye geldim.
Çok sıkıntı abi, gelmeyin gelmeyin.
Solda iki kişi kanka açıkta.
Şuraya alabiliriz geç abi.
Marked a location.
Sasuke benzinin var mı?
Tepeye çıkarsan vurursun.
Benzinim var, bastım.
Benim arabadalar şu an ha. Haberiniz olsun.
Aldılar arabayı, aldılar gidiyorlar.
Aldı gitti. Eve kafa attılar.
Çıkabilir misin oradan deli balık?
Yok çıkamaz o şu an.
Kafa attılar mı?
Evet evet. Alt katında dolaşıyor dışarıda.
Haberim yok.
Kanka sağda mantarın orada da vardı. Dikkat edin.
Bizi gördüler büyük ihtimalle bunları ya.
Geldiler bana ya.
Oo.
Deli balık aşağı atla, deli balık, deli balık aşağı atla. Deli balık aşağı atla. Bak başka mak delen. Sal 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 sal.
Sasuke gel gel gidelim.
Kanka arabaya bin git bin git bin git.
Beraber niye oynamıyoruz arkadaşlar?
Sasuke bunu hızlı bir şekilde aldım.
Tamam. Kaskım üç benim.
Oğlum ben eve kafa attılar zannediyorum.
E, ev aldılar, ev aldılar, ev aldılar.
Ben de öyle zannettim evet.
Ev almışlar abi.
Tepeye sana dedim ya sol abi sana geldi diye.
Oha anasını satayım.
Ya beni geri döndürmeyin şimdi bak. Beni tahrik etmeyin.
Bu arada bu maç bana altı kill yeter ha.
Ben oradayım.
altı killim var yani. Her maç üç dört falan alıyordum. Leş puanı şey e, kafa kafaya gitmesi için ama. Lan. Yatan mı var lan? Yatan var, yatan var, yatan var.
Merdivende orot. Lan yan evde de var.
İki kişi.
Arabasız yatıyorlar ama.
Bu büyük ihtimalle yandı.
Dikkat edin ha, alt kata nade atar diğer taraf.
Çok iyi.
Çok iyi.
Görüyor musun hayatsızları?
Oğlum hala bak.
Yedi benden, yedi benden, rahat ol, rahat ol. Gelemedi.
Ya bunun am kodu oğlu.
Abi tek bombaya gitmeli. Yan yana durma.
Ne yapıyor bunlar?
Oha benzinlere bak.
Oğlu senin.
Araba maraba yok bir de, Allah belanızı vermesin oğlum.
Ne bu ya? Bu rank kasmak mı oluyor şimdi?
Abicim işte bunların rankı böyle kasıyor. Gel de şey yapma.
Patlattım bu arada ya oraya.
Oynayalım abi. Onu da ben alırım. Her odaya bak. Her odaya beraber girelim.
Bekle ben önden çıkacağım Sasuke. Alttan bana cross tut.
Tamam. Yok gibi. Odada büyük ihtimalle ya.
Odaya nade attım ya, odada yoktur.
Siz direkt bu sizin olduğunuz evin sesini almışsınız o zaman ya.
Büyük ihtimalle dışarıya çıkmıştır.
Boş ver boş ver.
Hayır hayır bu arada vardı. Vallahi vardı.
Kanka ben burayı net duydum ya. Bir patırtı kütürdü geldi.
Ben de net duydum bu arada. Ciddiyim. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Bug'la kaçmış olabilir mi?
Yere yatıp kaçmıştır bu ya. Arabayla dolaşmamız lazım büyük ihtimalle.
Dur bakayım.
Arkasına geçmiş olabilir ha, dikkat.
Anlarız şimdi. Şimdi anlarız Sasuke, merak etme.
Yok yok şu an iyisiniz ya, bir yere gitmeyin.
Şimdi anlarız, arkaya geç.
O kaçıyor lan, o kaçıyor işte, arkadaşı o.
Nereye çocuk? Çocuk nereye çocuk? Velet. He?
Aldık bu arada Finn abi. Yazdık, çizdik, vurduk, kırdık.
Ki ben sinirliyim.
Niye sinirlisiniz ya? Keşke sakin olun ya.
Dur bakayım, ben bir gıda alacağım şimdi oradan geliyorum.
Abicim girsene içeri ya.
Ki sen panik oldun sanki.
Sen hallettin.
Aha, bagi bagi bagi.
Bak bak elime aldım suyu bak bak suyu elime aldım daha.
Bagi bagi.
Adam da mermi kaçırmıyor ki Sasuke.
Allah'ım.
Oradan bagiyi çekeyim mi? <clears throat>
Çek.
Abi ses yaptım. Şu an gelecektir biraz ben korkuyorum.
Öyle. Öyle.
An
Ananı
kafa yiyeceğiz.
Bekle bakayım Sasuke, yer miyiz?
Sis atsana. Bir random.
Yok yok gelmiyorlar. Ha gördüm çocuğu ağaçta orada. Abi tövbe estağfurullah. Ben biliyorum ama bak. Sabit durmamam lazım benim.
Senin kafa da gitti. Gitti yandakini tuttu.
Kafa yok baksana, kırmızı başlı kıza döndü.
<laughs> Hadi hadi bunu duy da bir gaza gel hadi.
Loot var ya balkonda balkonda.
Ben onu naklamadan durur muyum sence?
Ne?
Durmazsam push yiyeceğin.
Abicim dur, nane yemeyelim dur. Allah'ım tek atacak diye korkuyorum.
<laughs> Sasuke kulağımı sıyırdı.
A V M'si var ama delecek gene.
Aa bagi gel tepe. Tepe bagi. Bir tane daha, ay bunlar en az iki.
Toros da geldi. Bunlar aranıyor Sasuke, arıyorlar.
Nerede bunlar diyor. Nerede?
Kanka orada tepe sizi deler bu arada.
Abi sıkıntı.
Yiğit.
Tepe var ya bize dokunamaz, hareket edemez.
İyi git.
O zaman şurada bir tane kulübe var.
Gördün mü adamı?
<laughs> Kulübe yok kanka orada.
Şurada öyle bir şey.
Orada kulübe yok.
Neredeydi kulübe?
Şuralarda bir.
Kulübe burada.
Tamam kanka pardon. O zaman buradaki kayalara mayalara gidelim. Şurada.
Abi en son mu gidelim yoksa?
Sasuke buggy'nin durumu ne?
Sasuke.
Bu arada sizin tepeniz tepenizin ucu alanına ha.
Buggy. Buggy'nin ay tepede adam var, bizi çıkartmayacak bunlar.
Tepede adam var. Tepede adam var.
Gördün mü tepenin ucunu kanka Solkay?
Vuracaksınız oğlum, hayırdır amına.
Hayatsızlar bizi bekliyor.
Ne de kimden korkuyorsunuz lan siz?
Göster lan.
Sasuke bine kalsan oradan.
Göstersin abi, nereden gösterdiğini bilmiyorum. Gel lan buraya.
Sasuke oraya iki araba gelmişti bu arada. Çok dayılık yapma.
Hayırdır oğlum?
Ananın senin geliş yoluma mı atıyorsun onu?
Sistem abi adamların önüne.
Solki çok sıkıntı babacım orası, haberin olsun.
Kanka şuraya gitsene. Yiğit Yiğit. Mavime doğru bir hızlı gitsene bagiyle. Bir oraya çekle. Sasuke de duruma göre geldi. Sasuke sat. A- alt kata in. A- alt kata git. İn alt kata. Sis at sen de buraya. Çıkışını. İleriye de at.
Onun sağına da at hatta. Heh, tamam. Tamam yeter.
Haydi gidelim.
Ananı satayım. O nasıl
Bas bas
Ama
pas lan?
bas. Dur dur dur.
kanka burada araba tam bur bur buralarda arabayla yaşayacaksın.
Kanka orada dolu ya.
O sol altta bir gitsene.
<clears throat> Piyasa yapacağım ya. Bu ne oğlum?
Tamam bu buradan buradan oynarsın. Sasuke gitsene Yiğit'e.
Gidiyorum gidiyorum. <clears throat>
Bir sis mis at. Sasuke de geliyor. Oynarsınız burada.
Adam adam adam. Solunda.
Arka tekerimi aldı annesi fışkiye.
Tamam sisinizi kullanın. Üste. Sollu oynarsınız, vurursunuz onu.
Adamı sisleyeyim mi? Köreydim mi?
Bir alanın içini bir sisle. Bir tane daha at. Tamam başka kullanma o kadar fazla.
Kalmaz zaten şu an.
Boğaz'ın yanındaydı Sasuke bu.
Nate atsana Yiğit ona.
Bir tane neydim var kanka.
Alan bize.
Tamam oy çok iyisiniz bak. Buradan onu sollu gittiniz onun anasını s- Helal oğlum.
Çok iyi.
Boğaz'a da dikkat.
Son sekiz adam kaldı zaten.
Aynen rahat oynayın.
Sasuke Oğaz'da.
Kafaladım.
Vurdun oğlum onu.
Birisi.
Baksana Sasuke'ye ya baba.
Helalsiniz.
Sasuke yanıma gel çabuk. Şunu vur.
Yanındayım.
Tek tek at ona.
Bakayım. Gördüm.
Bir tane H S vurdum.
Öl lan.
Tepede tepede bak Sasuke.
Yo yo yemiyor yemiyor. Vur vur abi sen acıma vur.
At spreyini vurursun. At spreyini vurursun.
Öldü öldü.
Öldü. Tamam.
Helal.
Ne oluyor lan sol altta? Araba sesi geliyor önümüzden.
Kanka çok zıplama burada.
Ananı
Minimum iki.
Sasuke. Geliyorlar. Gelme gelme yanıma gelme. Gördüm onları zaten.
Neydin varsa at. Sasuke sisin var mı?
Yok.
Birini naklarsan alırsın zaten beni.
Tamam sen onları vurdun oğlum neydinle.
Çok iyisin.
Helalsin oğlum.
Tamam geliyor bu. Senin ananı
Aldın oğlum sen onu.
müthişsin oğlum.
Helal lan sana. Son bir kaldı.
Sasuke ikiye birsin.
Son bir, son bir.
En son bir.
Nasıl son bir lan? üç kişi var. Birini iki nakladı. Ha bir.
Bir bir. Sanda. Vurdun oğlum. Bu patlar.
Arabadan uzaklaş, araba patlamasın. Dikkat et.
Helal.
Araba orospu çocuğu.
Oy.
Söv söv Allah yerime de söv ya.
I fuck your mom, okey.
yirmi puan be. İşte böyle maçlara giderse var ya.
Okey.
Çok iyi yerlerle ilerlerim mi?
Deli bala az daha sana söylüyordum. Arap helal zannediyor dedim. Öyle bir şiveyle şeyle farklı bir şeyle söyledim ki.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Aman aman.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.